Türkiye'nin bazı bölgelerinde çok ağır bir depremin yer aldığı anlaşılıyor. Birçok yerle telefon bağlantısı kolay kurulamadığı için, bazı yerlerle hiç kurulamadığı için henüz yeterince ayrıntılı bilgi alabilmiş durumda değiliz. Fakat depremin özellikle Kocaeli ve Sakarya'da yoğunlaştığı, İstanbul'da büyük ölçüde etkili olduğu anlaşılıyor.
Başbakan depremi çok geç öğrenmişti. Nedeni de yardımcıları başbakanı uyandırmaya kıyamamışlardı. Ama her şey çökmüştü. İletişim, karayolları, demiryolları, yani bölgenin altyapısı resmen açıkça çökmüştü. Ülkenin başkentinin Marmara bölgesiyle bağlantısı da kesilmişti. Ankara karanlıkta kalmıştı.
Abi, abi elinizde bir şey varsa beni vurun abi.
Abi ne diyorum, Erzincan depreminden 8 gün sonra çıkan var enkaz altında ya.
8 günü kaldı bunun ya.
İşte, hayır, 8 günü kaldı değil. Sen kurtulabilirsin ya.
Marmara bölgesini yerle bir eden depremde 20 bine yakın insan öldü. On binlerce kişi yaralandı, sakat kaldı. Yüz binlerce bina yerle bir oldu ya da hasar gördü. Türkiye daha kendine gelemeden 3 ay sonra bu defa Düzce yıkıldı. 7.2 büyüklüğündeki depremde yüzlerce kişi öldü. 5000'e yakın insan yaralandı. 17 Ağustos ve arkasından patlayan bu Düzce depremi Türkiye'yi adeta darmadağın etti.
Sivil savunma hizmetlerimiz aksamıştır. Kurtarma işlerimiz yetersiz kalmıştır. Müteahhitlerimiz malzemeden çalmıştır. İmar düzenimiz laçkadır. Hepsinde gerçek payı var. Kısa zamanda bu yaraların sarılması mümkün değildir. Nasıl sevgi paylaştıkça çoğalırsa, acılar da paylaştıkça...
15 Ağustos 1999 tarihindeki depremin yıl dönümü yine geldi.
Hatıralar tabii ki canlanıyor. Korkular, insanın üzerindeki korkular tekrardan canlanıyor. O günkü insanların durumu, memleketin hali, hepsi tek tek gözümün önüne geldi. O sabah saat 3 civarıydı. Çok büyük bir sarsıntıyla uyandık. Her taraf sarsılıyordu. Ben ayağa fırladım. Tam da Yalova'daydı. Oradan koşa koşa geldi. Yatağın üzerinde annesine ikisi sarıldılar birbirlerine. Ben ayaktayım. Ve bize o kadar uzun gelmişti ki ben hep tekrarladım. Hala bitmedi. Niye bitmiyor? Herhalde sonumuz geldi. Bu da sonumuz böyle olacak diye düşünüyorduk. Daha sonra artık bir dakika kadar bir süre içerisinde bitti. Duruldu. Tekrardan biraz bekledik. Hani herhangi bir tekrar bir sarsıntı olacak mı diye. Hemen derhal merdivenlerden doğru 4. katta oturuyorduk o zaman. Doğru hemen merdivenlerden yavaş yavaş dikkatlice çocuklara ben her seferinde işte çocuklar dikkat edin bir yerden bir şeyler düşebilir falan diye ihtar ede ede doğru sitenin avlusuna, kapıcının olduğu o binanın olduğu yere geldik. Bizi tabii çok şaşırtan şey o anda televizyonun açık olmasıydı. Nedense elektrikler gitmemişti. O sırada televizyonda ilk haberler çıkmaya başladı. Herkes, bütün site sakinleri zaten avluya toplandı. Havuzun ön tarafındaki avluya toplandı. Herkes bir şeyler bekliyor. Yani ne yapacağını da insanlar bilmiyor. O anda işte televizyonda merkez üssünün Gölcük olduğunu öğrendik. Tabii bu sefer bize başka bir telaş başladı. Çünkü kayınvalidem, kayınbirader hepsi onlar Karamürsel'delerdi. Bu sefer onlardan haber almak için cep telefonlarına sarıldık. Tabii cep telefonları hemen hemen çoğu kilitliydi. Kimse cevap vermiyordu. Ben o arada da diğer bir blokta oturan Funda'yla Tarık da geldi. Ben hemen arabaya atladığım gibi dedim ki bir gidelim bir Karamürsel'e bakalım oradaki durum ne alemde. Derhal yola çıktık. Yolda Yalova'ya geldiğimiz anda zaten olayın büyüklüğü gözükmeye başladı. Bilhassa Yalova'nın girişindeki sağ taraftaki binaların hepsi yerle bir olmuştu. Hele hele Aydın sitesinin oradan geçerken içimiz yani nasıl acıdı, nasıl kötü olduk tarif edemem. Aydın sitesi diye bir yer kalmamıştı sanki. Her taraf yerle bir olmuş, bütün binalar birbirinin üzerine göçmüş. Tabii bu bize daha da büyük bir telaş yarattı. Doğru Karamürsel'e geldik, evin yoluna caminin oradan girdik. Bir baktık bizim bina duruyor.
Fakat bizim bina duruyor da evde kimse yok tabii ki, hemen herkes, yani kim çıktı şu anda hatırlamıyorum. Korka korka kapıyı çaldık. Kimse çıkmayındığını görünce doğru sahile doğru koştuk. Tam sahile doğru olan sağ tarafta neydi o, bir adamın ismi vardı. Bir bina vardı. Çok büyük bir binaydı. Bizim yanımızdaki bina da sağlamdı. Demek ki bizim müteahhit sağlam kullanmış. Zaten inşaatında, yani kendisi de aynı binada oturduğu için herhalde iyi malzeme kullanmıştı. Çok ufak bir çatlak dahi yok gibiydi yani. Yanımızdaki bina da sağlam duruyordu. Onun yanındaki bina olduğu gibi işte o bina yerle bir olmuştu. Durum perişandı. Milletin hepsi işte binalarından yolun üzerinde tabii sağlı sollu yine birçok bina göçmüştü. Yan yatmıştı. O arada direkt sahile gittik. Sahilde yer çatlamıştı. Sahildeki o gazinoların bulunduğu yer, yani balıkçı barınağının olduğu yerde falan yer böyle çatlamış. Bir taraf ayrılmıştı. Biz tabii o arada sağa sola koşturuyoruz, bağırıyoruz. İşte çocuklar, anneanne, ben kayınvalide, işte Kazım falan diye bağırıyorum. Herkes bir tarafa koşturmaya başladı, bakmaya başladı. Kimse yok. O sırada yine Kamran'ın akrabalarından bir tanesi ne karşılaştı Kamran. Onlar dediler ki yukarıya, onlar yukarıya doğru gittiler. Caminin üstteki caminin oraya doğru gittiler dediler. Biz derhal o tarafa doğru gittik. Bir baktık orada rahmetli kayınvalidem bir çadır gibi bir yerin işte yapmışlar orada. Caminin avlusuna herkes toplanmış. Kazım, kayınvalide, Hasniye, işte Nezahat filan hepsi oraya toplanmışlar. Yani onlarda bir kayıp yoktu. Tabii ki ona şükrettik. Fakat ölü sayısının çok olduğunu söylediler. Biz daha fazla orada kalmak istemedik. Kayınvalideyi aldık. Kazım falan zaten onlar arabayla zaten götüremezdik. Damla vardı, Funda vardı, Kamuran falan. Kayınvalideyi aldık. Doğru Bursa'ya doğru yola çıktık tekrardan. Tam Topçular İskelesi'ne geldik. Lambalar yanıyor. Bir anda nasıl farelerin bağırtısı var. Araba duruyorduk yalnız o sırada, yani lambalardaydı, kırmızı herhalde. Ben hareket etmedim. Eyvah dedim, yine bir şey daha olacak. Hemen bir artçı deprem. Araba böyle nasıl gidiyor geliyor böyle arabanın asfaltın üzerinde.
Yani o korkular, insanın o geçirdiği korkuları tabii tarif etmesi çok imkansız. İnsanın korkularını tarif etmesi zaten imkansız. O çok çok fazla uzun sürmedi. Daha sonra tekrar durdu. Biz yola devam ettik. Yolda tabii daha da olayın çok daha vahim olduğunu düşündük. Çünkü bize merkez üssünün Gölcük olduğunu söylediler. O tarafa doğru gitmedik çünkü dedik ki biz dönelim Bursa'ya. Ve döndük Bursa'ya geldik. O sırada Eren, Damla'nın o zaman Damla'yla nişanlılardı. Eren'le nasıl işte konuşuldu tam hatırlamıyorum şu anda. Denildi Yalova'ya gidelim çünkü Eren'in dayısı orada oturuyordu ailesiyle birlikte. Benim halam orada. Tabii ki onları da merak ediyorum ne oldu ne kaldı. Yalova'nın durumu çok vahim olduğunu söylediler. Ve biz Eren'le birlikte doğru atladık. Yalova'ya geldik. Ve işte şeyin, adamcağızın rahmetlinin evinin olduğu yere geldik ki bir baktık. O dört katlı bina tek kat haline gelmiş. Daha bile yarımsına kadar gelmiş. Bir pandispanya gibi bütün binalar katlanmış. O bölge zaten olduğu gibi bütün binalar yerle bir yeksan olmuştu. Herkes bir tarafa koşturuyor, herkes ağlıyor, herkes bir şey durumunda. O anda tabii beni çok böyle duygulandıran, ağlatan başka bir olay daha vuku'a gelmişti. Bir kızcağız Bursa'dan arabasına koymuş üç beş bir şey. Ekmek, su vesaire. 18 yaşında çok büyük bir kızdı, benim kızım yaşında bir kızdı. Gelmiş oraya, atlamış arabasına gelmiş, insanlara su dağıtmaya çalışıyordu. İşte bu tabii bu tür şeyler insanı çok şey yapıyor. Yani üzüyor. Halam iyiydi. Halamlara baktım. Onların binalarında bir şey yoktu. Daha doğrusu Fatih Caddesi'nde çok fazla bir şey yoktu. Ama ondan sonraki binalar, daha sonra o bataklığın üzerine yapılan binaların hepsi hemen hemen yerle bir olmuştu. Ve en çok ölü de o zaten orada olmuş. Daha sonra biz tabii binanın orada elimizden geldiği kadar araştırmaya baktık. Biz ne yapabiliriz? Yani askerler falan geliyor, yardım ediyor ama insanlar elle herkes işte bir ucundan tutuyor. Bir şey değil diyorlar. Bir ses geliyor. Diyorlar ki buradan bir ses geldi. Hadi insanlar hep beraber tutuyoruz bir şeyin elinden, kayanın işte bilmem beton parçasından insanlar kaldırmaya çalışıyor. Tabii çok zordu. O sırada bizim damat Arhavili olduğu için duymuşlar Arhavi'deki akrabaları, bir artık kamyon, motor, minibüs, bir minibüs herhalde dolusu insan geldi.
Onlar da hani yardım etmek için gelmişler. Ta Arabi'den atlamışlar gelmişler. Hep beraber orada karşı tarafta şey var. Böyle bir ağaçlı bir yer vardı. Orada bazen oturuyorduk işte jandarma, o polis neyse herkes bir kurtarma ekipleri bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bizler elle işte taşları kaldırmaya çalışıyoruz filan. Yani o kadar fecattı. Ben daha sonra bir şey kurum merkezi kurulmuştu. İlk böyle bir yardım işte birlik merkezi, dağıtım merkezi gibi. Oraya gittim herhangi bir şekilde bir yardımımız olabilir mi diye. Beni çok mesela etkileyen şeylerden bir tanesi o zaman hatta herkes de çok kızmıştı ya.